.6'da Yaşayan Ankara programındasınız. Güzel bir şarkıyla açtık programımızı. Hümeyra'dan dinledik, Yaşamaya Dair. Bugün yine çok saygıdeğer konuklarımız var stüdyomuzda. Türkiye Yardımsevenler Derneği'ni konuşacağız. Türkiye Yardımsevenler Derneği yıllardır ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmayı sürdürüyor. Konuklarımız Genel Başkan Sayın Birsen Eldem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Genel Sekreter Dilek Bayazıt, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ve faal üyeler Bilge Koyuncu ve Kezban Dinç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Evet, isterseniz önce Türkiye Yardımsevenler Derneği'nin kısaca tarihinden söz edelim. Bildiğim kadarıyla 87 yıldır hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne zaman başladı ve Atatürk'ün direktifiyle başladığını ben okudum.
Evet. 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 Efendim, Türkiye Yardımsevenler Derneği günümüzde sosyal sorumluluk projesi dediğimiz projeyi 1928 yılında başlatmış bir gönüllü kuruluştur. Cumhuriyetimizin yapılanma süreci içinde sosyal yaşama duyulan ihtiyaç sonunda kurulmuş bir gönüllü kuruluştur. Ve 1928 yılında kurulduğu zaman adı Yoksul Kadına Yardım Cemiyeti'dir. Bunun adının konmasındaki yoksul kadından kasıt de Kurtuluş Savaşı sonrası pek çok aile babasını, erkek evladını kaybetmiş ve ailenin geçim yükü kadınların üstüne kalmıştır. Zamanımızın yöneticileri
Evet.
kadını bu müşkül durumdan kurtarmak için bir çare aramışlar ve bunun içinde bir kadın derneği kurulabilirse kadının bu müşkülünü yenebileceklerini düşünmüşler ve yine Ulu Önder Atatürk'ün direktifleriyle bir dernek kurulmuştur.
Evet.
Kurucusu Doktor Fuat Umay beyefendidir ve kuruculara baktığımız zaman devlet ricali eşlerini de kurucu üye olarak görmemiz mümkündür. Kadını tüketici durumdan üretici duruma geçirmek için eğitime almışlardır. Yoksul kadını eğitime tabi tutmuşlar ve yoksul kadını üretken hale getirmişlerdir atölyelerde. Atölye açılmıştır. Onlara triko, çorap, atkı, panne örülmesi öğretilmiştir. Dikiş öğretilmiştir ve kadın bunları yaparak Ve pazarlanması sağlanarak bu üretilen maddelerin kadın tüketici durumdan üretici duruma geçilerek bir yardım şekli düzenlenmiştir. Yani bu böyle sadaka verme şeklinde değil, emeği değerlendirmek suretiyle üretilerek, kadına ürettirerek ki günümüzde de aynı şey uygulanıyor.
Üreterek.
Bunu Türkiye Yardımsevenler Derneği 1928 yılında uygulamaya geçirmiştir.
Ne kadar güzel.
Ve kadının yaptığı şeyler, ürettiği mallar değerlendirilmiş ve özellikle ilk üretimler ordu için yapılmıştır. Ordunun çorap ihtiyacı, fanile ihtiyacı, kar başlığı, mintanlar, eldivenler, atkılar yapılmış ve ordunun hizmetine verilmiştir.
Evet.
Ve bu kadınlarımız aynı zamanda İkinci Cihan Savaşı döneminde hasta bakıcılık ve muhabere kurslarına gitmişlerdir. Hizmet gerisi eğitim yapabilmek için.
Hı hı.
Yani bu bir ilktir. Bakın, bir gönüllüyü savaşa hazırlamak. İkinci Cihan Savaşı'na girilmedi ama hudutlarımıza kadar dayanmıştı düşmanlar tabii ki. Bu nedenle kadınlar da cephe gerisinde hasta bakıcılık yapma ve muhaberede kullanılmak üzere eğitilmişlerdir. Yani Yardımsevenler Derneği eğitimle işe başlamıştır.
Evet.
Kadın eğitimiyle başlamıştır. Yani önce kadını eğiterek başlamıştır. Fakat daha sonra bütün şeyi kucaklama durumu hasıl olmuş bütün toplumu. Çünkü toplumda sadece kadının yoksulluğu değil, tabiatın yoksulluğu var, eğitim yoksulluğu var, sağlık yoksulluğu var. Ve bu yoksulluklar nedeniyle bir yelpazesini genişletmiştir.
Ve ismi de değişiyor zannediyorum, değil mi?
Tabii. Şimdi onu da anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi o Himaye Etfal Cemiyeti'nin bünyesinde çalışılıyor ve adı Yoksul Kadına Yardım Cemiyeti oluyor. Fakat böyle çalışmalarımızı birkaç sene izleyen Ulu Önder Atatürk bir toplantısında kadının yoksulu olmaz, kadın bizatihi bir varlıktır. Bu derneğe ayağa kalkarak selamlayalım diyerek adını Yardımsevenler Derneği olarak değiştiriyor. Yani Ulu Önder Atatürk'ten isim almış bir kuruluştur Türkiye Yardımsevenler Derneği. Ve pek çok ilklere imza atmış bir kuruluştur.
Hı hı. Nedir o ilkler?
Bu ilkler bir defa sosyal sorumluluk projesinin başlatması bir ilktir.
İlk karşılıksız burs vermiştir.
Hı hı.
İlk kız öğrenci yurdunu yapmıştır. Gönüllü kuruluş kız öğrenci yurdunu yapmıştır. Rehabilitasyon atölyesi kurmuştur ve hatta rehabilitasyonun anlaşılması için konferanslar, seminerler düzenlemiştir. İlk rehabilitasyon atölyesinde veremden hasta olan vatandaşlarımızın çalışmaları için atölye açmıştır. Rehabilitasyon atölyesi açmıştır. Bu da bizim ilklerimizdendir. Bilmem başka ilkimiz var mı Sayın Genel Sekreterim?
Buyurun.
İşçi
Evet.
kurumu yokken gene iş bulmakta da o dönemde ihtiyaç sahiplerine iş bularak ve işlere yerleştirerek işçi bulma kurumu görevini de üstlenmiştir.
Hı hı.
Evet, Türkiye Yardımsevenler Derneği'nin ilkleriyle her zaman onur ve gurur duyarız. Çok önemlidir. Gene Mevhibe İnönü'nün, rahmetli Mevhibe İnönü'nün önderliğinde ilk hemşirelik ve demin Genel Başkan'ın bahsettiği gibi muharebecilik kursları açarak savaş gerisinde kalan ve savaşa hazırlık yapmak üzere kurslar düzenlemişlerdir ve Mevhibe İnönü ilk sertifikasını alan Türk kadınlarından birisidir. Kendisi aynı zamanda derneğin atölyelerinde çalışarak demin bahsettiğimiz gibi askerlerimize fanilalar, kar başlıkları, eldivenler dikerek de o dönemde halen tarihimizde gururla anlattığımız bir sayfanın da ilk önderlerinden olmuştur.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Rahmetle bir kez daha tam bir cumhuriyet kadınının çok güzel bir örneğidir.
Evet, şimdi rahmetle anıyoruz, saygıyla, minnetle anıyoruz.
Rahmetle analım. Evet.
Şimdi sosyal proje, sosyal sorumluluk projesi dedikleri birçok çalışmayı siz 87 yıl önce başlatmışsınız
Yıl.
Evet.
Türkiye'de.
Evet.
Dile kolay ve 87 yıldan bu yana da bu çalışmalar artarak, gelişerek devam ediyor. Ne mutlu
Evet.
Evet.
size.
Evet.
Evet.
<laughs> Türkiye için de çok önemli bir dernek.
Teşekkür ederiz. Evet.
Tabii şubelerin genel merkez Ankara.
Evet.
Şubeleriniz var. Kaç
Var.
Evet.
şubesi var derneğin?
Ülke genelinde 142 şubemiz var. 142 şubemiz de kuruldukları günlerden başlayarak canla başla çalışıyorlar. En büyük hizmetimiz eğitim ağırlıklı.
Hı hı.
Türkiye Yardımsevenler Derneği ihtiyaç duyulan her alanda hizmet veriyor ama öncelikle eğitimin her şeyin başlangıcı olduğunu bilerek eğitim ağırlıklı hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
Burslar veriyorsunuz değil mi?
Evet, Atatürk Eğitim Bursumuz var.
1934'lerden başlayan organize olan bir eğitim bursumuz var ve şimdiye kadar ülke genelinde on binlerce öğrenciye Atatürk Eğitim Bursu verdik. Son 5 yılda da 16 bin yüzleri bulan öğrencimizi mezun ettik.
Ne kadar güzel.
Onları ilk birinci sınıftan alıyoruz, bitirinceye kadar sadece burs vermiyoruz. Onlara gönlümüzü de veriyoruz. Genel Başkanım hep şu sözünü <laughs> ifade eder. Bu derneğe gönlümüzü, önce gönlümüzü sonra ömrümüzü verdik. O kadar kıymetli, değerli çalışan arkadaşlarımız ve büyüklerimiz var ki burslu öğrencilerimizin maddi ve manevi olarak yanındayız. Onların gülmesini istiyoruz. Onların mutlu çocuklar yetişmesini istiyoruz. En önemlisi de tam bir cumhuriyet çocuğu olarak büyümelerini, ne istediklerini bilmelerini,
Kendilerine güvenli.
hedeflerini koymalarını, dediğiniz gibi güven çok önemli.
Evet.
Ayaklarını yere basmasını, güvenmelerini arzu ediyoruz. 19 Şubat Türkiye Yardımsevenler Derneği'nin kuruluş günüdür. Her yıl o toplantımızda burslu öğrencilerimizden 3 tanesinden ya da 4 tanesinden rica ederiz. Çocuklar bizim için konuşur musunuz diye.
Hı hı.
İnanın o kadar keyifli şeyler anlatıyorlar ki ve o zaman biz mutlu oluyoruz. Demek ki biz çocuklarımıza maddi desteğin yanında özgüvenlerini vermelerine de katkı sağlamışız. O kadar barışıklar ki gençlerimiz kendileriyle, ailelerinden, ilkokullarından, hayallerinden, umutlarından başlayarak bugüne kadar eksiklerini hiç yüksünmeden anlatabilen gençler, gelecekten ne beklediklerini çok düzgün ifade eden gençler.
Ne güzel.
Bizler hani konuşurken bazen tereddüt ederdik. Acaba onu da söylesek mi, söylemesek mi? Hayır, şimdi gençlerimiz ne istediklerini biliyorlar, hedeflerini koymuşlar. Mühim olan bu gençlerin sayısını arttırabilmek.
Arttırmak ama onlar da mutlaka bu güveni sizden aldıkları destekle sağlıyorlar, oluşturuyorlar. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Sohbetimize yine devam edeceğiz ama isterseniz yine bir şarkı dinleyelim. Ondan sonra sohbet etmeye devam edelim. Bilge Koyuncu ve Kezban Dinç'le de evet, onlara da sorularımız olacak. Şimdi Doğan Canku'dan dinliyoruz. Yaşamak Güzel. 3.6'da Yaşayan Ankara programındasınız.